Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Korkmaz Besicilik ailesi olarak yine küçük bir çekimimizde sizlerle birlikteyiz. Şu anda bizim tabirimizde köy yanı. Köy yanı dediğimiz köyün yaklaşık işte 400-500 metre, 1 kilometre mesafe uzaklığındayız. Normalde ormanda olmamız gereken bir saatteyiz şu anda. İşte mübarek cuma günleri, cuma namazını kıldık. Allah kabul etsin. Cuma namazdan sonra saldık koyunlarımızı. Koyunlar hareket halindeyken dedik ya hani gözlem çok önemli bu işte diye. Eğer ki gözlemi doğru yapamıyorsanız muhakkak hani sonuç zayiatla sonuçlanır. Kötü şeylerle karşılaşırsınız diye. Baktık ki koyunumuzun bir tanesinin hani bu şey tabiriyle lokasyon zamanı gelmiş. Sancı belirtileri var. Biz de direksiyonu çevirdik. Tarlalarda biraz vakit geçecek. Yaklaşık işte 45 dakika gibi bir süre içerisinde de koyunumuz doğumunu gerçekleştirecek. İnşallah sağlıklı, sıhhatli bir doğum olur. Şu anda diğer koyunlarımızla birlikte kendisini strese sokmuyoruz. Kesinlikle kendisi doğumunu kendisi yapmasını bekliyoruz. Sakın ha sakın müdahale etmiyoruz. Yapılan müdahale bazı zaman ters tepebiliyor. Ne kadar da profesyonel olursanız olun, her doğumda olduğu gibi insanlarda da keza öyle. Normal doğumu önerir ya doktorlar. Biz de keza öyle normal doğmasını bekliyoruz. Sakın ha sakın müdahale etmiyoruz. Sancı iğnesiydi. Buna benzer işte doğum yerine almak için belirli bir kriterleri var. Orada işte çekmek, ona göre bir çatıda kalması, buna benzer şeyleri yaşamasını asla istemiyoruz. Kendisinin doğmasını bekliyoruz. Sadece doğumda keza hani istenmeyen olaylar olabiliyor. Koyun çok besili oluyor. Besili olan koyunun doğumu zor oluyor. Onun dışında hani dediğimiz gibi bizim çok yaşadığımız çoklu doğumlar çok oluyor. Allah korusun kuzu sıkıştığından dolayı böyle baygın oluyor. Ölü olmasa bile baygın olduğu için tepki vermiyor. İlk kuzuyu muhakkak çekip almak gerekiyor. İkinci, üçüncü kuzuları rahatlıkla alabilmemiz için. İlk etaptaki şu anda yapmamız gereken şey koyunu kendi haline bırakıp doğumu kendisini yapmasını beklemek. Şayet yapamazsa o zaman müdahale edeceğiz. Şu anda bizim su deposu Sazak. Sazak'ın altındayız. Bakın görüyorsunuz.
Koyunların bazıları ayrılıp pelit. Bakın gidiyor ya oradaki koyunlardan. Aşağıda şimdi iki tane koyun kaldı. Bakın o sırada. Sol taraftaki koyun bakın kuyruğunu kaldırmış. Belirtiler bu koyunda. İşte 45 dakika gibi sonraki çekimde inşallah o halinde gösterir size. Doğum esnasındakini. Allah nasip ederse inşallah bir dahaki çekimimizde o şekilde gerçekleştiririz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.